Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Egg Wars'lara kaldığımız yerden devam. Ve artı şunu da söylemek istiyorum. Upload hızım yarı yarıya düştü. Onu en yakın zamanda halledeceğim. Bu aralar canlı yayın açarsam canlı yayının kalitesi birazcık tırtingen olacak. Ondan haberiniz olsun. Ama en yakın zamanda daha sağlam görüntüyle bu sefer harbi bir fiber internetle karşınızda olmayı umuyorum. Birkaç zaman verin bana, birazcık zaman verin. Onların hepsini halledeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen mid'e gidiyorum ve mid'den bir sürü malzeme falan almak istiyorum. Diamond'ları, diamond'ları, altınları falan hepsini ben almalıyım. Oyun normale normal çıktı. Tam normale normal oynarım, sıkıntı değil. O P, O P normal çıkmasın da normal normal oynanır. Şu tarafa doğru gideyim de ben şuradaki diamond'ları bir alayım. Bizimki diğer tarafa mı gitti? Şunu ben alacağım. Şunu ben alayım. A, alamadım. Şunu ben aldım. Onluk olanı ben aldım. Tamamdır, güzel. Şunu da ben alayım. Bir saniye. Ben yemek yemedim değil mi? Yemek yedim de canım tam dolu değil. Canım tam dolu değil. Şunu bir almak istiyorum. Oyun tarzlarına bakar mısın ya? Ben bir diamond kılıç alayım gelin de şunların bir gününü göstereyim ya. Vallahi billahi bu ne böyle? Şuradan birazcık demir de alacağım. Ondan sonra gideceğim. Bu ne kardeşim ya? Önüne gelen fıt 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 kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Bekle ben bir diamond kılıç alayım geleyim. Ondan sonra her şeyi bitireceğim. İçinden geçeceğim herkesin. Hadi bakalım dostlarım. Umarım keyif alırsınız. Umarım eğlenirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. İki kalbim var. Bu kadar rahatlığın sebebi ne iki kalpteyken? Rahat olacaksın. Yapacak bir şey yok abi. Keyifli keyifli oyununa bakacaksın. Şunu bir yap. Şunu bir getir şöyle yap. üçte dörtte böyle yap. Hop bu şekil. Bu şekil tamamdır. Haydi bakalım bizim, ben bir gideyim şu mide de. Görelim bakalım kimler kimler geliyormuş. Kimler kimler atar gider yapıyormuş. Onu bir hep tartalım. Yeşiller bu arada şeyi kırdı. Ne onun adı? Light Blue'yu kırdılar. Biz de birazcık midi daha sağlam almak istiyoruz. Geldik mide. Aha da pembe burada. Pembenin diğer üyesi de şu. Öteki taraftakileri alırken bir yandan da diamond toplarken adamları darlamak istiyorum ben. Hiç vakit kaybetmeden. Düşsene kardeş. Heh. En azından normal olduğu için düşen adamların hepsinden kill geliyor arkadaşlar. İkinci killimizi de aldık. Mid'i domine ederken birazcık daha sağlam ve konsantrasyonu yüksek tutmak zorundayım. Mid'de birkaç tane şey vardı böyle. Pembe arkadaş vardı. Pembe arkadaşları ben bir almak istiyorum.
Heh. Hadi kardeşim şöyle bir sizi lobiye doğru bir göndermek istiyorum. Hızlı hızlı buraları da alacağım. Bu arada dört beş kişinin arasına öyle kolay kolay dalamayabiliriz. Çünkü modumuz normal. Çünkü modumuz normal abi. Modumuz gerçekten normal olduğu için sıkıntı durumlar yaşayabiliriz. O yüzden dir ki birazcık dikkat, dikkati elden bırakmamalıyız arkadaşlar. Sen gel. Tamamdır. Gayet güzel oldu. Şimdi takımların obsidyenleri falan yoktur diye tahmin ediyorum. Normal normal olunca tam eyvallah adamlar aşağı düşünce falan güzel güzel ölüyorlar falan ama bir yandan da insan şey istiyor. Oo, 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 bir dakika. Sakin. Normal halef olsaydı bari de tam. Hah, bir saniye. Evet. Görmüş olduğunuz gibi buradan da gayet güzel malzemelerimizi toparlıyoruz. Sonra hemen ben siyanlara doğru bir gitmek istiyorum. Siyanlar bayağı bir kalabalık. Şurayı son bir tur atacağım. Base'ime döneceğim. Base'ime döndükten sonra da hemen o siyanlara doğru gitmek istiyorum. Siyanları bayağı bir nötrledik. Girerim base'lerine. Onları bir kere daha böyle bir nötrlerim. İyice bir canlarını sıkarım. Ondan sonra bitiririz abi. Bizi kıran takım gri bu arada. Aklımızda bulunsun. Ne haber? Ne kaçtın be birader? Ne kaçtın be birader? Ne kaçtın be birader? Ne kaçtın be birader? Bu ne ya? Ne kaçtın ya? Gel lan gel. Allah aşkına gel ya. Ne kaçtın ya? Sana uyuz oldum ben kardeş. Lagın da var zaten, donuyorsun da. Öf. Tamamdır, şöyle gelemem hemen. Bayağı konuşamadım. Şöyle bir yaptık, tamamdır. Hmm, buradan bunu da aldık. Tamam, böyle malzemeleri de getirdik. Bol bol blok da aldım. Tamamdır. Çok tatlı oldum şimdi. Ne olmuş? Sen burada mısın? Bak bakayım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Sen bir gel. Normal normal verirsiniz. Oyunu bitiremeyeceğimi falan sanarsınız ama öyle bir şey yok. Oyunu ben bitiririm her türlü. Şimdi hardcore modunu hatırlıyorsunuz bu Tea Party'nin. Hardcore modunda neler yapmıştık? Neler neler olmuştu. Şimdi buradan böyle yapalım. Tamamdır. Yani normal verirsin pembe kardeş. Şu an pembelerden bir kişi bile yok. Yani anlatmak istediğim bu. Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, like atıp abone olmayı unutmayın. Keyifli keyifli oynadık. Şimdi siyanlara doğru ufaktan bir gitmek istiyorum. Çünkü adamları nötrlemiştim. Tam sağlam böyle bir gelişemeden onları base'lerine bir tur daha keserim. Sonra çıkarım yukarı. Ondan sonra patır kütür headshot.
Purple'lar da varmış bu arada. Helal. Ha, Pink'i kesti bizimki. Çok güzel. Ben buradan hemen bir gideyim. Tak, bizim takım da iyi çıktı ha bu arada. Harbiden güzel çıktı. Bakayım. B P B P falan diyorlar. B P galiba bir klan. Dur bakalım. Ne oldu? Bir tane yeşil var burada. Şunu bir yiyelim. Sen oraya çık. Sessiz sessiz sen oraya bir çık aynen. Aynen kanka gel. Bravo kanka. Heh. Şimdi dur. Sen bir sakin ol. Sen bir sakin ol. Siz de bir sakin olacaksınız. Bir saniye. Ne oluyor ya? Abi bana doğduktan sonra bir sekiz vurarak strafe yapıyorsunuz. Farkında mısınız? Bilmiyorum ama yani gereksiz. Sen ne yapıyorsun lan? Ben bir yukarı çıkayım. Sen çok heyecanlısın ha. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Sen gerçekten çok heyecanlısın. O bal kabağı kardeş. Sen bayağı bir heyecanlısın. Gel bakayım. Hadi bakalım. Sen çok heyecanlısın ha. O kadar fazla heyecan yapma ya. Ne gerek var? Abi normal mod dedik. Şey olmaz dedik. Opsiyon yapmazlar dedik. Opsiyon yapmışlar. Bir çekil kardeş. Balkabağı kardeş sen bayağı bir heyecanlısın ha. Yapma kardeşim. Yapma yapma ha. Aynen. Aynen kardeş. Aynen. Bizim kafalık mafalığın durumu ne alemde? İyi, gayet iyi, güzel. Kafalı mafalığın durumu gayet iyi. Şöyle bir yapalım. Hemen buradan bir yukarı doğru çıkalım. Ve siz bir gelin bakayım ya bana doğru. He. Şu şekilde bir kıralım. Yoldan kaçanlar olacaktır muhtemelen. Yoldan mutlaka kaçanlar olacaktır. Bir dakika. Seninle şey var ya, o bal kabağı kafalı. Çok heyecanlısınız siz ikiniz. Siz ikiniz aşırı heyecanlıydınız. Sen bir gel bakayım. Ha, bal kabağı da yukarıda. Bal kabağı bayağı bir atarlı ya. Abi adam atarlı ergen abi. Var mı böyle bir şey? Bum. Her şeyimiz var bizim kardeşim. Her şeyimiz var. Normal verirsin, half verirsin falan, hardcore verirsin, normal normal verirsin, hiç fark etmez. Veriyorsun veriyorsun, oynuyorsun. Sonra ne oluyor? Eş odayı geliyor, patates ediyor. Yahu ben normal e, O P half verecektim ne güzel. Herkes opsiyonunu falan yapacaktı, mid tutacaktık falan filan. Birazcık da böyle şey yapacaktık. Takır tukur diğer takımlara da gidecektik. Güzel olacaktı da maalesef oyuncular birazcık dur. Ben bir burada bir yeşil vardı hatırlıyorum. Ben girerken buraya çünkü gözüme çarpmıştı. Bir tane yeşil base'den bir tane oyuncu burada bekliyor idi.
Bir saniye, ben bir kontrol yapmam lazım. Tamam. Bizimkiler onu aldı ve son mor. Son mor abi, çok güzel oldu. İşte bu be, rahat. Ultra rahat. Ultra rahatız abi, mükemmeliz. Şimdi hemen o son mora da bir gideyim. Bir pusula musula almadan. İyi, düşsek ölürdük ha bu arada. Çünkü bum bum. Mor morda mı lan? Bilmiyorum ki. Tam bu arkadaşlar Türk bu arada. Cape, Cape, Cape'lerinden tanıdım. Okey. Bakayım o zaman iki tane Türk var bizde. İki tane B P var çünkü. Hadi bakalım. Hep beraber bir gidelim. Şu reis'i, e şu dayı sen misin ya? Bak tanıdılar da zaten. Şşş. Şşş. Oyun boyunca tanımadı. Oyunun finalinde tanıdı. <laughs> Dur bakalım. Bum. Yok burada. Bir pusula lazım bize aslında şu anda. Kalp attı mı? Evet benim. <laughs> Evet. Benim. Şimdi burada yok galiba adam. Bilmiyorum nerede olduğunu. Pusula almak lazım. Birazcık diamond falan kopartalım da gelelim. Ee, o adam herhangi bir yere geçmiş, base'de meyzde oturuyorsa böyle, geliştiyse de böyle falan çok sağlam olur. O mu lan yoksa? O değil ya. O değil galiba. Videoya S S A diyor. E, eyvallah eyvallah kardeşim. Konuşamıyorum lan, doluyor bana. Şimdi dur. Geldik, on tane aldık. Heh, bizimkiler de aldı. Çok güzel. İyi. Arkadaşlar da yardımcı oldu bana. Kırıldık mırıldık ama olsun. Ee abi geliyorlar. Ben O P half verecekken, O P half oynayacakken normal normal verdiler. Normal normal verenden de pembeydeydi. Bari verdin oyu dayan yani, değil mi? Verdi de dayanamadı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Canımsınız. Görüşürüz.